Usta adın ne?
Adım Arif Sarı. Bu kaymaklı sütlü.
Kaymaklı sütlü.
Aynen öyle.
Bu Mersin'e özgü mü?
Aynen Mersin'e özgü. Cezerye havuçtan yapılıyor.
He.
İçinde bal var. Kısım baharat var.
Bir göster bakalım hangisiymiş havuç. Cezeryesi. Evet.
Şöyle bir tadına bak. Bak şanslı mısın? Çift geldi bak. Sen şanslı adamsın vallahi. Çift geldi bak.
Bu kaç gün bekliyor, saklıyorsun?
2 ay kaldı bir şey.
2 ay bir şey olmadan.
2 ay hiçbir şey olmaz. İçinde çünkü yağ yok. 2 ay dayanır.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, kolay gelsin, de kolay gelsin.